Çevre yolu. Derepazarı'nın oradan girip balıkçıların oradan çıkan ama daha ötede şimdi karayollarıyla çalıştırıyoruz. İyidere'nin oradan, yani lojistiğe ayrılan kavşaktan bir kolla oradan girip 25 kilometre sonra Balıkçılar köyünü geçtikten sonra zannedersem değil mi? Geçtikten hemen hemen onun olduğu yerde kavşakta Karadeniz sahile inen büyük bir çevre yolu 25 kilometrelik. Bunun yaklaşık 16-17 kilometresi tünellerle, 3-4 kilometresi viyadüklerle, gerisi de açık alandan geçecek şekilde. Bunun ilk çalışmalarını biz karayollarına verdik. Bir proje olarak bakanlığa kabul ettirdik. Bu bizim için önemli bir proje. Çünkü Karadeniz sahil yolu önümüzdeki 5 yıl bugün konuştuğumuzdan daha kaotik hale gelecek.
Rizetakip.com. Haberin hızlı, doğru, güvenilir adresi.